Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Zaten bildiğiniz gibi kardeşimle vs atacağım. Bu da benim ilk videom. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İlk videom derken yani kanalımın ikinci videosu. Ve Adnan gelsin şuraya doğru, gelsin gelsin.
Evet arkadaşlar.
Gel gel bakayım, gel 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 gel.
Arkadaşlar ben buradan görünüyor bilmiyorum ama.
Görünüyorsan oğlum, görünüyorsan oğlum, görünüyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün vs atacağız.
Sence kim kazanacak?
Ben kazanacağım her zamanki gibi.
Biraz gel, biraz gel kameraya lan.
Ama ben kaybedebilirim ha. Çünkü benim param yok. <laughs>
Paran yoksa nasıl oynuyorsun oğlum?
Var da şey bozuk. Kırık ha işte.
Ana videonun ne olmasını unutmuşlar.
Allah kadını ya.
Ya ne alaka lan? Bir önce ilk bak.
Abone abone.
Abone olun.
He? Like atın.
Like da attılar. Başka son bir şey kaldı.
Videoyu beğenmediler.
Yo.
He. Zil açmadılar.
Hadi zili de açtılar, belki zili de açtılar.
Yorum yazmadılar.
Lan yorum değil değil, ne?
Ne bileyim.
Instagram hesaplarımızı takip etmeleri. Değil mi?
He, evet.
Şu yani her nerede çıkarsa artık çıkıyor Instagram hesabımız artık.
İşte evet. Ben de hesabım.
Ve bu arada yani beni arkadaşlıkla eklemek isterseniz şu tarafta yani görüyorsunuz, yakınlaştırdım şu an.
ID.
Şu an popülerlik de atmak isterseniz atın arkadaşlar.
Bana da atın ha.
Ya ona atın isterseniz atmayın. Adnan'ı da mesela şey yapmak istiyorsanız, Adnan'ı da mesela hemen ID'sine bir bakın.
Bak 512 miydi? 517 011 51 95. Hemen atın ha.
Baktınız. Popülerlik de atın. Bak bana yaklaşıyor.
Bak 6 galibiyet, 6 galibiyet.
Bana yaklaşıyor lan piç. Ne yapalım?
Videoya geç.
Video geçelim de nasıl geçecek lan? Nasıl geçiyorduk lan eskiden?
Ne bileyim.
Ya hadi videoya.
Videoya
Evet gelmişizdir, bir bakayım bir bakayım. Evet gelmişiz şu an.
yanlışlıkla UMP aldım ya.
Hemen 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 dur. Hı. Hadi gel. Gel lan köpeğe valla.
Yanlışlıkla UMP aldım.
Ya gel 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 gel. Neredesin lan?
Vallahi aldım.
The blue team has scored for the first time!
Oo, oğlum sen benim kim olduğumu bilmiyorsun ha.
UMP aldım yanlışlıkla.
5. sezondan beri oynuyorum. Kapat lan bilgisayarı.
Hayır.
Artist.
Bomba yaptım. Seni gördüm bu arada. Hadi göster.
Neredesin lan? Aa baba baba.
Enemy down!
Görmedim mi sandın lan çakal? Gel lan.
No mercy!
Seni köpek seni.
Ya ben korkuyorum ya. Bir kere vurayım, bir kere.
Niye bir kere vuruyorum burada? Adı üstüne vs atıyoruz canım ben. Oo, bu sefer güzel vurdun bak, bu sefer sana göre güzel vurdun ama bana göre tırto geldi. Baba bombayı salladı.
Vay babayın.
Gel lan.
Babayın mı? Vay babayın tabii ya.
Gel.
Ben kaybettim.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Bana lazım değil. Bana lazım değil. O seni ilgilendirir. Bu arada tek bir kere öldüm ha. Ama bu da ikinci öldü. Yok la, benim favorim her zaman AKM'dir ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ben gelecek mi? Korkuyorum da ha.
Bak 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 bak. Ay, şu an skora bakarsan görürsün kardeşim.
Oh. Ben hiç rastlamak istemiyorum. Karım yok. Karım gücü nedir?
Bak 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 bak. Hemen pusu kurdu yani. Neredesin oğlum sen? Şu an yorumlar yazın. Bak. Sonuna bakmayın. Şu an kim kazanacak? Tahminlerinizi alayım. Gördüm.
Ben de gördüm. Ben sprey atarsam çıksam sana.
<laughs> Çok güzel. Şu an göreceğiz kimin spreyi. Ben o kadar ahmak değilim.
Ben kesin buradan çıkacağım. Bu sefer buradan çıkacağım. Evet. Başla.
Reloading.
Ah be.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya.
AK'yi kullanmadım diye oldu ha bunlar. Neyse 6-6 oldu şu an.
Aha.
<laughs> Kendi videomda ezilmek istemiyorum. Ama ezilmeyeceğim.
Gördüm sana.
Sen hep burada pususun.
Ya fare
Target down.
Çok güzel görmüşsün beni. Bir dahakinde unutma beni.
Nice shot. Cover me.
Canım hazır. <laughs> Şu an neredesin merak ettim.
Sen görmüyorsun.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
No mercy. Reloading.
Canım sen oğlum.
Ben yenileceğim biliyorsun fare.
Yo yenilmek yok bak bunun adı VS'dir lan.
Fare oyununa
Yapabildiğin kadar yap.
Clear.
Lan oynuyorum. Lan sen çıkıyorsun başka yere inme.
Tamam hiç yapabildiğin kadar yap. Pes etmek yok oğlum bu hayatta. Belki bir bakarsın sen kazanırsın. 4 dakika var ha.
Çok kazanıyorum.
Killing spree for the blue team!
Ya tamam sonunu bir görek ya. Sonunu bir görek. Canım benim, ciğerim benim. Allah bir onunla denedim olmadı.
Ben rastlamıyorum ha. İstesem rastlarım hadi.
Lan!
Allah çarpsın tesadüfen burada yemin ederim.
Tabi biraz acımalar oluyor. En son neredeydi? Ses geliyor. Ses ön taraftan geliyor. Hadi onda bırakmayacağım, onda bırakmam da.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Aa, bunda bırakmam. Şu an ölümlerden ölüm bekle atlanacağım.
Hile, hile kesin hile.
Killing spree for the red team!
Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya.
Çok sinirlenmişsin beyefendi. Daha 2 dakikamız var, onu unutma. Ana bomba bomba bomba.
Clear. Reloading.
Hele şükür lan. İkincisinde de öldük. Benim belki annem böyle çok sinirlendi. Boku eline girdi. Affedersin arkadaşlar, yani küfür etmek istemez. Canım çok aşırı bir
Cover me.
çok az daha minnacık kalmış. O bir dakika kaldı, valla seni yenmem lazım. Hadi hadi hadi. Bak oldu la bende. Mesem kaç?
Ne?
Mesem uçtu la. Sen hangi sunucuda açtın la?
Kill. Reloading.
Ah ya.
Hele şükür, hele şükür, hele şükür. Canım da az daha.
Son anda.
Yani orta az yani. O son bir dakika falan kaldı.
Ben bence gidelim.
Gizlenmek yok. Rushlayacaksın yoksa berabere bitecek.
Target down. Kill. Cover me.
Ama son 2-3 dakikalar kalmış. Beni iki kere öldürsen beraberliğe.
2-3 dakika değil ha.
Beraberliğe kalmış. O son bir kere vursa var ya beraberlik.
The blue team leads with 30 seconds left.
Bir şey yazdı ama dedi.
Gördüm seni. Hala da görüyorum.
Neredesin lan? 15 dakika kalmış lan.
Oy!
La bende bak. Mesem azdır ha.
Blue team victory.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzda biz sonuna geldik.
Allah'tan yenilmedim bak.
Ve hemen gel bakayım, gel gel. Sen bana neler ödettin lan. Gel.
Vallahi arkadaşlar.
Ama yani hasarlarda kazanan benim yani.
Yani bak Yo, aynı değil.
Aynı. Yok aynı. Aynı aynı, bak leşe bak. Bak senki 5, benki 5.
Ama hasar olsaydı bak hasar da çok vermiştim.
Hasar olsaydı ben de.
Biraz gel lan biraz öyle sanki arkadaşsın.
Arkadaşlar, ben yenileceğimi sanıyordum ama beraberliğe getirdim ya. Çok mükemmel.
Beraberlik oldu arkadaşlar. Ne yapalım?
Bir tanesinde de ping azdı, o yüzden geç falan geldim kardeş.
Evet arkadaşlar. Abone olmayı bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın. Instagram hesabımı
Bir de Instagram hesabımızı takip ederseniz çok seviniriz. Ve adımızı zaten biliyorsunuz. Bize popülerlik dağıtın. Popülerlik. Tamam mı? Kardeşçilerim.
popülerlikleri gömçürün.
Gömçürün kardeşçilerim. Hadi bye.
Bir de like'ları.